Özellikle bu dönemlerde çok daha fazla yorulan, çok daha fazla çalışan sevgili anneler merhaba. Uni Baby ailesi sadece bebeklerimiz ve çocuklarımız için en iyisini düşünmekle kalmayıp özellikle bu hassas dönemde bizleri de düşünüyor. Bizlerin iyi olması için yapacağımız bu yoga dersinde nefes ve meditasyonla bedenimizle temas kurarak kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Şimdi derse başlayalım. Bu dersin başlangıcında yerde olacağımız için matınızın üzerine rahatça yerleşebilirsiniz. Dersin ortasına doğru ısındıktan sonra enerjimizi arttırmak için biraz ayağa kalkacağız ve sonra yumuşama aşamasında tekrar yere geleceğiz. Haydi şimdi kalçaların üzerinde, matın ucunda rahat bir oturuşa doğru geçelim. Elleri kolları ileriye doğru uzatarak sırtı dik şekilden C harfine doğru yuvarlayalım. Ve buradan yukarıya gökyüzüne doğru sırtı dikleştirecek, göğsü açacak şekilde uzayalım. Tekrar sırtı yuvarla ve nefesini verirken kollarla yukarıya doğru uzan. Alırken nefesi sırtını C harfi yap. Verirken nefesi kollarla uza yukarıya. Buradan kolları açarak yana doğru, sol tarafına doğru omurganı döndür. Kollarla tekrar ortaya doğru uza ve tekrar sağa doğru bu sefer omurganı döndür. Kollarla yukarıya doğru uzadığında al nefesi, verirken nefesini ortaya doğru tekrar uza. Bir kez daha kollarla ortaya ve sonra sağ tarafa. Al nefesi, uza yukarıya, ver nefesi son kez sola. Ve üçüncü, son kez sağ tarafına maksimumda döndür göğsünü. Ve gel ortaya. Dizlerini tut, sırtını bir kez daha C harfi yuvarla, omurların arası, sırtın nefes alsın burada. Buradan dikleş, başının arkasından her iki elini destekleyerek çeneni içeriye doğru, göğsüne doğru yakınlaştır. Dikleştir, tekrar başını bir kez daha bastır çeneyi içeriye. Son kez başı yükselt yukarıya ve nefesini boşaltırken hissederek nefesini tekrar dikleştir. Başını bu sefer sağ tarafına doğru devir. Sağ elinle destek ol, sol omzunu yere doğru bastır. Boyun kasları, sırt kasları bu dönemde oldukça yük taşıyorlar. Biraz rahatlamaları için bir kez daha sağ tarafına doğru esnet, sol omzunda hissediyorsun bu esnemeyi ve son üçüncü kez. Değiştir yönünü. 3 kez sol tarafa doğru boynunu esnetirken haydi ikincisi için sağ omzu his olarak yere doğru bastır ki sol omzunun sağ omzunu açmasına izin ver ve son bir kez daha 3.
Harika oldu. Bir kez de çeneyi yukarıya doğru iterek boynun arkası ve omuzları rahatlatalım. Bacakları burada uzunlamasına uzattığın yerde ayakların altlarına küçük küçük dokunmaya başla. Bu refleksoloji noktaları elinin baş parmağıyla dokunduğunda bütün vücudunu tetikleyecek ve ufak bir canlanma yaratacak sende. Şimdi ellerinle alt bacaklarını sıkıştır, dizlerini ufak bastır. Ellerinle kendini, bacaklarını küçük küçük dövüyormuşçasına minik dokunuşlar gene bacakların içlerini canlandıracak. Şimdi buradan o vuruşları böbreklere doğru yönlendir. Burada bir nefes daha ve bir nefes daha kal. Buradaki hormonların salgılandığı bezler aktive olsun. Ve şimdi aynı şekilde göğsün ortasındaki burasına bu dokunuşları gene her sabah da yapabilirsiniz bunu. Uyanmak için yukarıya doğru geldiğin yerden boynunu aşağıya çek, başını yukarıya doğru uzat. Ve son olarak sağ elinle sol kolunun içine doğru vuruyorsun. Bütün bedeni uyandırıyoruz. Bütün kasları canlandırıyoruz. Sol elinle sağ kolun içine doğru vuruyorsun. Her yerini birazcık böyle zaten o orta şiddeti hissedeceksin. Ve vurduğun yerden tekrar son olarak göğsün ortasından yukarıya doğru çıktın ve başın tepesine vuruyorsun. Alnımızı atladık. Alnımızın ortasına küçük dokunuşlarla canlanmayı sağlıyoruz. Başın ortasından son kez tepeye doğru gel. Enerjinizde başlangıçtan şu ana kadar çok daha farklı hissedeceksiniz. Haydi şimdi gelin dört ayak üzerine bu canlanmış bedenle yerleşelim. Ve bu dört ayakta ellerle omuzları aynı hizaya yerleştirip kolları dümdüz yaparak bacakları da aynı şekilde düz pozisyona getirerek şınav pozisyonunda sabit 10 nefes bekliyor olacağız. Şimdiden konuşurken 3 nefesi bitti bile. 7 nefes süresince bütün bacak düz bir şekilde karnınla ve sırtınla aynı hizada, vücudun bir sopa gibi düz. Sırtın dik, göğsün açık. Bu şekilde kapanmış olabilirsin. Dirseklerin bükülmüş olabilir. Hepsini düzelt. Bir sopa gibi güçlü ve düz pozisyonda 2 nefes daha burada beklemek hiç kolay değil. Vücudun ısı üretiyor.
Ve o ısı dolaşım sistemini arttırarak yavaşça bırak. Dolaşım sistemini hızlandırarak, kan akımını sağlayarak hem hormonları dengeliyor, böylece iyi hissetmemizi sağlıyor. Ve son olarak buradaki pozisyonda göğüsler stresle ve şu anki olduğumuz hislerle kapanmış olabilir. Öne doğru bu şekilde kendini kapanırken bulabilirsin. Dizlerinin üzerine doğru gel. Ayak parmak uçlarını yere doğru çevir ve göğsünü ileriye doğru iterken kendini yavaşça geriye doğru it. Eğer ellerinle dokunabiliyorsan topuklara doğru dokun. Göğsünü olabildiğine yuvarla ve yavaşça tekrar geri gel. Şimdi bir kez daha sağ elinle bu sefer git, sol elinle topuğuna dokun. Göğsü maksimumda yukarıya iterken bir başı bırak geriye doğru. Açılsın bütün bedenin ön tarafı ve yavaşça bırak kendini. Arkaya doğru yürüt kalçayı, kollarını uzat çocuk pozisyonunda. Bir nefes için, iki nefes için, üç nefes için rahatla. Doldur nefesi göğsüne. Yavaşça yumuşakça bırak. Bu seriyi rahatlıkla sabahları uyandığınızda evde herkes uyuyorken uygulayabilirsiniz. Yatmadan önce birazcık enerji arttırır, uykuyu zorlaştırabilir. O yüzden gün içerisinde evde bir sessizlik anında yapmanız daha idealdir. Ve son olarak dirsekleri bu şekilde birleştirelim. Elleri ters bir şekilde yere doğru yerleştireceğiz. Kalçayla kendini geriye doğru ittiğinde sırtın esneyecek. Dirsekler hep bitişik kalsın. Burada ayrılmak istiyorlar. Sırtını esnet. Kendini dirseklerinden bastırıp geriye doğru çektiğinde o sırtın rahatladığını hissedeceksin. Buradan kolları arkada bu şekilde birleştir. Eğer ki geliyorsa ellerinle burayı tutup çekiyorsun. Koltuk altından itibaren sırtına doğru güzel bir esneme ve kolları değiştir. Diğer tarafı tutuyorsun. Yavaşça burada sırtını, göğsünü ileriye doğru açarsan biraz daha güzel hareketi derin bir şekilde hissedeceksin. Eğer ki burada elleri tutamıyorsan ellerin arasına bir havlu al ve o havluyu yukarıdan ve aşağıdan tutarak da bu hareketi uygulayabilirsin. Sırtımız, göğsümüz ve tüm vücudu çalıştırdıktan sonra bir de bacakların arkasını esnetelim. Ayak parmaklarını yukarıya doğru uzat ve bacakların yerle tam temas edip düzleşmesini sağla. Burada sırtın da dimdik olsun. O diklik ve göğsün açıklığıyla beraber öne doğru katlan. Ellerinle ayaklarını veya geldiği yeri bileğini tutabilirsin. Eğer burada bile esneme hissediyorsan bacaklarının arkasında o bizim için yeterli. Kendi bedenin sınırlarını zorlamadan, kendini itip çekmeden esnemeye, nefesinle burada kalmaya davet ediyorum seni.
Oh. Birkaç nefes uzunca burada kalabilirsin. Yavaşça toparlan ve bir meditasyon oturuşuna doğru gel. Elin göğsünün üzerinde, sağ elin kalbinin üzerinde, sol elin karnının üzerinde kalsın ve gözlerini kapat. Aldığın ve verdiğin nefese doğru odağını getir. Geçmiş ve gelecekle ilgili herhangi bir düşünce şu anda illüzyon ve tek gerçek şu an. Şu andaki ellerinin altında hissettiğin beden ve nefes. Bütün bedenin yumuşaklığını hisset. Tüm varlığınla ve tüm benliğinle buradasın. Bugün buradasın. Tekrar gözlerini açarak ışığı içeriye davet et. Ellerini kalbin önünde birleştir ve göğsün arasına yerleştir. Bedenine tüm bunları yapmaya izin verdiği için teşekkür et. Başını öne eğerek. Ve ben de sizlere bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Başka derslerde görüşmek üzere.